Perde kapalıyken ben gelinlere bir sürpriz yaptım. Dedim ki nasılsa vaktiniz kalıyor. Sizden dedim sürpriz dedim, örtüyü kaldırdım. Bir gavurdağ salatası istedim. Ama dedim hanginiz yetiştiremezse ondan dedim iki puan kesilecek. Toplam puanlarından iki puan kesilecek dedim. Gördüğünüz gibi tabakların hiçbirinde gavurdağ salatası yoktu. Dördü de yetiştiremedi.
Aa.
Dolayısıyla dört gelin, bir ayağa kalkın gelinlerim.
Vay beceriksiz gelinler var.
Altı dakikada mümkün değildi.
Dört gelin, dördünüzden de ikişer puanı kestim. Yapamadınız. Şimdi geldik bugünün en yüksek puanını alıp bu çeyrek altının sahibi gelini açıklamaya. Günün en yüksek puanını alıp çeyrek altının sahibi gelin açıklıyorum. Açıklıyorum. Zeynep. Güle güle günlerde. Şöyle yan dön hayatım. Darısı başınıza inşallah.
İnşallah.
Bugünün puan durumu şöyle. Zeynep yirmi iki eksi iki yirmi. Ayten yirmi bir eksi iki on dokuz. Aysun on üç eksi iki on bir. Esra dokuz eksi iki yedi.